Philips Azur Precise. Sivri buhar ucu sayesinde buharın ulaşamadığı kırışıklık yok.
Yarısı gündüz, yarısı gece. Bir bakalım nedir bu bilmece? Yarısı çikolata, yarısı çilekli eğlence. İçine taze süt de ekleyince çifte lezzeti yemece.
Çikolata süt ve çikolata çilek Danette'de.
Çifte lezzetli Danette, yok böyle bir eğlence.
Peki fiyatı ne şimdi sence?
altmış beş yeni kuruşa demece.
Tam da şu an yayınlanması gereken Tikveşli Ayran filmini iştah açıcı nefis görüntülerinden dolayı iftardan sonraya bıraktık. Kusurumuza bakmayın.
Nestle Şokella mısır ve buğday gevreği. Hey bu yeni. Ekmeği sürdüm Nestle Şokella'yı almışlar. Kahvaltılık gevrek yapmışlar. O çok sevdiğim Nestle Şokella lezzetinin aynısı. Hayallerim gerçek oldu.
Yeni Nestle Şokella kahvaltılık gevrek. Dayanılmaz lezzet.
Bağırsaklarla ilgili kabızlık problemi, özellikle Ramazan aylarında nedense bu tür şikayetlerim daha da artıyor.
Akşamleyin birden bastırınca, her şeyi yiyince daha çok sıkıntı oluyor.
on dört gün düzenli Activia kullanımı bağırsak faaliyetinizi hızlandırmaya yardımcı olur. Activia'nın etkisi kullandıkça devam eder. Çünkü sadece Activia, Actiregularis probiyotik mayası içerir. Activia ile Ramazan'da da içiniz rahat olsun.
Tam da şu an yayınlanması gereken Tikveşli Tatlı filmini iştah açıcı nefis görüntülerinden dolayı iftardan sonraya bıraktık. Kusurumuza bakmayın.
Mutlu ve keyifli bir kahvaltı artık çocuk oyuncağı. Yeni kahvaltılık Danino çıktı. Taze peynirin içinde mis gibi bebe bisküvisi. Severek yesinler, upuzun boylu olsunlar diye. Gülten lezzet şimdi kahvaltıda.
Bizim evde herkes çikolatalı Danette'ye bayılıyor. Hem de çok sağlıklıymış. Çünkü yüzde sekseni taze sütmüş. Danette, tatlı krizini tatlıya bağlayan tatlı.
Siyasetten kültüre, spordan ekonomiye, hayatın her alanında halkın sesi. Tercüman ve şimdi Tercüman'dan çok özel yepyeni bir ek. İnci, moda, kozmetik, yaşam, sağlık ve tam iki sayfa bulmaca. Hepsi Tercüman'la ve hepsi ücretsiz. Tercüman, halkın tek tercümanı var.
Danino yirmi dokuz harf yirmi dokuz meslek oyununu gururla sunar.
P ile meslek.
Polis!
D ile
Doktor!
F ile
Futbolcu!
Sen büyüyünce ne olacaksın? Danino'lardaki mıknatıslı harfleri biriktir, sevdiğin meslekleri yaz.
İtfaiyeci!
<laughs> Hem eğlen hem öğren.
Bulmaca tutkunları Güneş'i elinden bırakmıyor. Çünkü Güneş'in ücretsiz bulmaca gazetesi her gün tam dört sayfa. Birbirinden eğlenceli, birbirinden zorlu bulmacalar, akıl oyunları, bilmeceler. Hepsi her gün Güneş Bulmaca gazetenizde. Güneş şimdi tam yirmi sayfa. Güneş!
Ana sınıfı her yedi çocuktan altısı için hayal. Danone, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber Türkiye'nin her yerinde gülümseyen gelecek ana sınıfları açıyor. seksen bir ilde on iki bin beş yüz çocuk ana sınıfına kavuşuyor. Alacağınız her Danone ürünüyle siz de bir çocuğu gülümsetebilirsiniz.
Cümle alem burada. seksen dokuz nokta üç Alem F M.
Bizim ailede hiç kimse Danette'nin nefis çikolata lezzetine karşı koyamıyor. Üstelik kalorisi çikolatanın dörtte biri kadar. Danette, tatlı krizini tatlıya bağlayan tatlı.
Sivri buhar ucu sayesinde buharın ulaşamadığı kırışıklık yok. Philips Azur Precise.